Canım. Hadi. <laughs> Gel.
Ya bak.
Gel gel. <laughs> Niyet ettik. Bugün kamp yapmaya.
Merhaba arkadaşlar, Irahmoli kanalına hoş geldiniz. Kanal açmış, izleyen yok, eden yok falan. Bugün hayatta kalma, doğada yaşama, ateş yakma, yemek bulma, kahvaltı, çay.
Yemek bulma. Ekmeği evde unuttuğumuz için.
Evet, ekmeği evde unutmuş.
Ama kurabiye almayı unutmadım.
Ekmek yok, pasta var, kurabiye var. Kurabiyeyi almış, onu yiyeceğiz şimdi. Şimdi önce bir çöpleri toplayalım etrafta. Çok çöp var. Pardon. Bunları da ateş yakarken kullanacağız.
Orada yakalım ateşi aynı yerde. Bir kere yakılan yerde.
Tamam.
Bak getir şimdi.
Yok, çakmakla değil.
<laughs> Neyle yakacağız?
Önce pamukla yakmaya çalışacağız.
<laughs> Ben döşeğimi getiren oraya koyayım ben de uzun sürecek belli.
Gördüğümüz bütün YouTuber'lar iki tahtayı pamukla sürtündürüp,
Neden tahtı yaktığımı sorabilir miyim? Etrafta çalı çırpı var ya.
hayır abicim, şu tahtalarla pamukla şey yapacağız, ateş yakacağız.
Oh.
Böyle ince olduğu için sürtünmeyle alev alıyormuş.
Hı. He.
Öyle diyor.
Onu madem böyle çubuklu yapıyorlar.
Yok. Yok, hayır.
Sen nasıl yapacaksın?
Bizde değil. Hiç kesici alet de almadın değil mi? Orak, tarla, satır, testere.
Ben de meyve bıçağı aldım. <laughs>
Bravo. Meyve bıçağıyla keseriz. Aferin. Bak şöyle yapıyorlar.
Açlar koysana madem.
Sus bir.
Ya elin yağsın.
İnce olması lazım. İnce olması lazım. İnce olması lazım. Bak elle. Isınıyor.
Tamam.
A few moments later. 2 hours later.
Pamuk içinden.
Uzun uğraşlar sonunda pamukla hiçbir şey yakamadık. Demek ki olmuyor. Ya da biz beceremiyoruz.
Ver. Hadi ver.
Neyse. Önce taşlarla çevirelim.
Rüzgar da yok ya zaten uçmaz. Hadi tutuştur bir.
Çok yorulma.
Abi tavşan, tavşan gördüm.
Sus sus, bağırma.
Yemin ederim tavşan gördüm.
Bağırma, korkutma, tamam.
Tavşan gördüm.
Hani?
Tavşanın içine gitti. Nasıl görünmezsin ya? Hadi gidelim. Al kaç kamerayı.
Evet arkadaşlar. Şu an kardeşim tavşan gördü. Hemen bağırma. Sessiz ol.
Ulan ne olur kaçma. Kocamandı.
Nerede?
Şunlar benim arkasına gitti.
Yatmış olabilir.
Ne olur fotoğrafını çekelim.
Arkadaşlar.
Yemeyiz biz seni zaten.
Evet, doğal tavşan bulduk. Yani yabani tavşan.
Doğal tavşan.
Nerede?
Nereye gitti acaba? Ya nasıl görmeyiz onu ya? Nasıl? Tavşan nasıl çağırır? Bir dinleyelim.
Suyun yakınlarında olduğumuz için muhtemelen buraya su içmeye gelmiş olabilir. Tripodumuzu yerine koyuyoruz. Tavşan da göremedik. Pamuklar da işe yaramıyor.
Kırılmamış.
Doğaya da çöp atmayın ha.
Çay aldım, şeker aldım, bardak aldım.
Allah korusun. Şuna bak.
Lokum bile almışım.
Aferin. Ekmek var, pasta yok.
Hayır, pasta var, ekmek yok.
İşte pasta var, ekmek yok. Bütün temel ürün olan ekmeği almamış.
Çünkü onlar hazırdı. Koy koyu verdim, hiç uğraşmadım.
Okey. Okey.
Ama ekmek
Okey.
sarma da var.
Aa. En sevdiğim.
Yiyeceğim. Heh.
Buradan çok güzel sarma yapan
Hı.
Meleğime ve kardeşime selamlar. O da çok güzel yapıyor. Kardeşim de çok güzel yapıyor. Al.
Baklava da var. Hadi baklavaya da yarıştır.
Melek sen baklava açamıyorsun.
<laughs> Olsun olsun, açar açar, ne zoru var. <laughs> Rüzgar çıktı. Evet ama kuru pastalar.
Şu an şovumu izliyorsunuz.
Kuru pastalar Melek yengeden.
Evet.
<laughs> Oy oy. Evet. Gelirken şişeyi patlattık.
Tam ne güzel. Bilerek yaptım ben onu. Çakmakla nasıl ateş yakılamaz?
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Çaydanlık nerede? Koydum eminim. <laughs> Özür dilerim. İbreğin içinde demleriz de hani şey gibi olur. Kettle'dı. Termos gibi yapalım. Açık demleriz, olur mu? Nasıl unutmuşum ben?
Bunun içine bakar mısın?
Yok. Of. Ya anlık gelişti şimdi arkadaşlar da bu bizim piknik işi.
Hı hı.
Hızlı hızlı hazırlanan derken unutmuşuz.
Evet.
Olabilir böyle.
Kuru pastalarımızı aldık, çaydanlığı almadık.
<laughs>
Yani çaydanlıksız da doğada zaten asıl amaç doğada çay yapmak. Nasıl yapamayız? Ocak bile yanmıyor, ateş bile yanmadı.
Daha pikniğe gelip kuru pasta yemeyen de ne <laughs> bileyim. Hocam.
Evet arkadaşlar, şu an çadır gibi bir şey yapacağız. Öyle hayallerimiz var streçte, bakalım.
Evet.
Ne aldın abim, sen kendin gelmiş misin?
<laughs> Bir kol bakıp geleyim mi eve?
Sen burada mısın? Bir eve bak gel bakayım bir hadi.
<laughs> Tamam mı?
Bıçak bile yok yani. Ver bıçak ver bari, ip kesmedik.
Var var, meyve <laughs> bıçağı aldım.
Tamam arkadaş, hani biz hayatta kalma değil kamp videosu gibi bir şey çekecektik yani. Bu hayatta kalma videosunu doğru dönüyor.
<laughs> Gerçekten de öyle olacak yani. Abimin dediğine göre bu video kaç bin izlenecek söyle.
200-300 bin izlenir.
200-300 bin.
İzleyin izleyin ha.
2000 izlensin Allah'a şükür derim ben. <laughs>
Evet arkadaşlar, böyle 3 tane doğadaki ağaçlara zarar vermemek için tahtamız var, çıtamız var.
Çıtı getirdik. Doğada bunları bulamayabilirseniz çalışın. <laughs>
Evet, doğada bulamazsanız ağaç, böyle kurumuş ağaçları da kullanabilirsiniz.
Bulam.
Meyve ve çayla hayatta kalma serimiz devam ediyor.
Şimdi asıl deneyi yapacağız. Evet arkadaşlar. Bugün bunu yaptık. Bir sağlamlık testi yapalım.
<laughs> Hayır, hayır. Cebimde telefon var. Hayır, hayır. Aa! Ha, aa gelmiyor. Aa geliyor, geliyor. Islandım. Islan.
Nereden geldi o? Hayır!
Kaynar su.
Hayır! Yumurta hayır! Hayır! Hayır!
Aa! Aa! Suyum bitti.
Kuru bir şey var.
Ne içeceğiz biz? Su ne içeceğiz? Su ne içeceğiz? Ateş de sönmüş. Ateş yak, ısınalım. Allah'ım sen büyüksün. Ateş yak, odun topla.
Çok ıslandı.
Hadi abim üşüdüm bak, esiyor.
Tamam ben düştüm şu an. Ama bir telefonumu kurulayayım.
Kuru kuru pürçüklük kalmadı burada.
<laughs> Oradan al gel.
Neden su savaşı başlattın?
Hayır, ben sağlamlık testi.
Hiç kuru yer kalmadı. Kuru pürçük bulamıyorum.
Ben sağlamlık testi yaptım.
Tabi tabi. Ben için şunu üstüm başım sırılsıklam oldu.
Ha benimki çok kuru zaten.
Oh canıma değil. Sen başlattın.
Kulağımdan içeri su girdi.
Girsin. Şu çaydan ya.
Çok sıcaktır. Aynen.
Su yok içinde.
Vardır.
Çay içecek su yok.
Vardır. Ben çay içmem zaten.
Sözü kekik içecektik.
Kekik var ya. Aa doğru ya, kekik içelim. Ha, yandı.
Üfledim. Yandım.
Yandı.
Isladım, üstümüz başımız perişan haldeyiz şu an.
Of ya abi nasıl ısladın sen beni ya?
İşte ben de su savaşı yaparsam. Abim biz ne zaman kahvaltı yapacağız?
<laughs> Ev gidip de yapalım mı? <laughs>
Hayır ya. Çıkar hadi ne varsa hadi. Su da yok, ne içeceğiz biz şimdi?
Salatalık var.
Çay demle de bari çay içelim hadi. Şunun içinde hadi.
Hadi daha kekik mi içeceğiz bunun içine mi?
Hayır ben çay içeceğim hadi sen de çay iç.
Tamam bir bardak beni katalım.
Tamam hadi abim. Sen 3 şişe şu su alalım derken bundan mı kastediyorsun?
Hayır hiç aklımda böyle bir şey yoktu aslında ama keşke alsaymışız. Ya şu onu da alır dökerdik de.
Tabii sırılsıklam olurduk değil mi?
Şunu su katıver bana. Şey yapalım. Sonra kalanın içine çay katalım. Dağ keki. Bu doğal, kendisi yetişiyor.
Ne?
Gözüküyor mu?
Kimin fikriydi bu?
Senin.
Hı hı.
Ben sadece sağlamlık testi yapıyordum. İnsan ıslayalım.
Aha sağlamlık, evet evet. Susadım ben şimdi, ne içeceğim?
Cacık yiyeceğiz ya. Su kaynadı.
Suyu kaynattık arkadaşlar. Ateşimiz şöyle. Şimdi biraz ateşimizi düzenleyeceğiz.
Şey sapıyla aldı şuraya kenara.
Çaydanlığımız olmadığı için bu koca şeyin içinde demleyeceğiz çayı.
İnce ne kadar çay katılır acaba?
<laughs> Bilmiyorum, olan suyu da zaten su savaşında harcadık.
Şey mi yapsak? Bardağın içine gımıcık çay katıp oradan mı demlesek?
Aha, sallama çay mı?
Ha, tek dem reklam yapıyorlar ya. Sponsor değil sakın bize.
Tamam bırak. Ya keşke olsun. Neydi o? İsim vermeden. Sığamarız arabaya, sığamarız. Lütfen babama bir araba sponsoru.
Ya hiç isim hiç vermedin yani şu an isim.
Ateşimiz köz oldu. Mangallık. Keşke et falan da getirseydik ya. Der var ama biz yere oturuyoruz.
Minderim vardı benim. Hepimizin birer tane var.
Evet. Onlar yastık.
Sen kendininkini alır mısın?
Alır mısın ıslak şeyi, ver.
Hayır ıslak değil. Al oradan ben şey yapacağım. Bozulur bozulur ben onun içine girerken.
Gömleğini
Her şeyi almışım ama her şeyi unutmuşum. Nasıl iş?
Çok güzel. Bu ne? Biber közleyeyim ben. Bunları yıkadım mı evde?
Hayır yıkarız diye düşündüm. Su almışım. <laughs>
Video devam ediyor mu? Akıyor mu?
Bakalım görelim. Akıyor mu? Akıyor. Biberler pişti.
Bak bak.
Biberler tamam mı?
Olmak üzere. Tuz da almıştım. Aldım aldım tuz aldım eminim. Hem iki tane tuz almışım.
Burada burada.
Hem orada var hem burada var. Bak tuzu iki kere almışım. Demek ki <laughs> bir şey alacakken <laughs> başka bir şey alacakken yanlışlıkla tuz almışım galiba.
Sen ne yaptığını bugün ne yaşadığını bir saat bilmem.
Hı. Bakın özel biber bile közledik yani. Şeyden aklımdan bu. Dur. Kıyla bak şöyle şuralarda da.
Tahtayı al. Aradaki tahtayı.
Aha şimdi tutmaya demin tutturamadık.
Onu da al.
Bunu takmışsın ki. Heh.
Heh, tamam. Şimdi şöyle.
Tamam, bir dahaki kampta <laughs> kurulumu basit bir çadır gibi.
Evet. Haydi. Şöyle. Ateşimizi söndürdük. Doğada herhangi bir çöp bırakmadık. Siz de böyle bırakmanız önemli rica olunur.